Ben Remzi. Bugün size Android Oyun Kulüp'ten Minecraft yüklemeye göstereceğim. Öncelikle şuraya Android Oyun Kulübü yazıyoruz. İşte şurada çıkıyor. Buna vuruyoruz. İşte buradan Search'ten arama yapımına Minecraft yazıyoruz. İşte çıktı. Şuradan yaşıl buton görüyorsunuz mu? Şu an görüyor musunuz ha? Şuradan yavaşça vuruyoruz. Çocuklar, şimdi bunlar Minecraft'ın orijinal resimleri, işte görüyorsunuz. Bakın. İyi bir bakınız. Beğenip beğenmediğinize bakın. Şimdi çocuklar, şuradan yeşil butona yine tıklıyoruz ve bekliyoruz. İşte short URL link. Şurada indirme bağlantısına git sözüne vuruyoruz ve talaka diyoruz, yine vuruyoruz. Cloudmail.ru. Çocuklar, şimdi Sketch'ı vuruyoruz. Buradan yine Sketch'ı vuruyoruz. Şuradan soru çıkacağız. Buna tamamı vuruyoruz. Her neyse çocuklar, yükleniyor. Başarısız oldu indirme. Her neyse çocuklar, ben dediğim gibi gidin. Sonra oraya gireceksiniz. Yükleye vuracaksınız. Orada ayarlar çıkacak. Ayarlar sözüne vurarak şuradan ayarlara vuracaksınız. Şuraya gireceksiniz. Güvenlik sözüne bir başa telefonunuz kendi girecek. Şuradan her neyse arkadaşlar, bilinmeyen kaynaklar görüyorsunuz ha. Şuna vuruyorsunuz, tamama vuruyorsunuz. Açılıyor Minecraft. Bay bay. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.